Başa geldiğimizde oruç namaz borcu olanlar borcunu silecek.
Misafirlerimiz, çok kıymetli hanımefendi kardeşlerimiz ve çok kıymetli beyefendi kardeşlerimiz, dernek başkanlığını Ersin Özer beyefendinin yapmış olduğu Ardahanlılar Derneğimizin çok kıymetli yöneticilerinin bu akşam çok kıymetli misafirlerimize ikram etmiş olduğu Ramazan-ı Şerif münasebetiyle bir araya gelmiş olduğumuz iftar programımıza her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde öyle buyuruyorlar. Men ferraha bi duhuli Ramazane harramallahu cesedehu alen niran. Men kim ki ferraha, sevinçli ve mutlu olursa, Ramazan-ı Şerif ayı geldi diye Allah'ın evvelini rahmet, ortasını mağfiret, ahirini de cehennemden azat olunmaya vesile kılmış olduğu mübarek Ramazan-ı Şerif ayı geldi diye bir Müslüman